Kampüs Hikaye'nin ikinci bölümünden herkese merhaba. Bugün okulumuzun demirbaşı haline gelmiş olan Rocky'nin hikayesini dinleyeceğiz. Hep beraber izleyelim.
Rocky.
2003 yılından beri okulumuzun en sevilen sakinlerinden olan Rocky'nin öyküsünü öğreniyoruz. Hem öğretmenlerin hem de öğrencilerin sevgisini kazanmış Rocky aynı zamanda okulumuzun maskotu. Yolculuğumuz boyunca sadece Rocky'nin hikayesini öğrenmedik. Bir yandan da İstanbul Aydın Üniversitesi'ni onun gözünden görme fırsatı yakaladık. Temel atıldığından beri okulun demirbaşı olan Rocky, okulumuzun maskotu olduğu kadar koruyucusu da diyebiliriz. İlerlemiş yaşına rağmen kütüphanenin önünde görevine her gün devam ediyor. Kalesini terk etmeyen bir komutan gibi olsa da hayattaki en sevdiği şey uyumak olan yaşlı kurtu sık sık uyuklarken görebilirsiniz. Kütüphanede görevlilerin yardımıyla ona güzel bir yer yapıldı.
Rocky çok pisti yani sürekli sokakta dolaştığı için tüyleri onu boğuyordu, sıkıyordu. Ve yazda olduğu için bayağı hayvan nefes almakta zorluk çekiyordu. Bu sayede şey yaptık biz. Onu zorla <laughs> barınağa götürmeye çalıştık şey için, temizlenmesi için, tüylerini aldırması için. Arabaya bindirdik işte. Daha sonra Rocky temizlendi, geldi ve yaklaşık bir hafta bizim <laughs> şeye uğramadı. Kütüphaneye uğramadı. Biz o blokta ona yemek götürüyorduk. Ona yemek getiriyorduk sürekli. Bir hafta sonra gelmeye başladı. Ondan sonra kütüphaneye geliyor, yemek yemeye başladı. Daha sonra tekrar bize alıştı böyle. Ondan sonra kış geldi. Zemin çok sert diye yatamıyordu. İçeri giriyordu. Biz de bizim arkadaşımız var. 5-6 kişi buna karar verdik. Dedik bir tane pofuduk yastıklardan alalım da orada yatsın. 11 aydır kütüphanede çalışıyorum. Normalde benim burada da 2 yıllık şeyim var. Geçmişim var okul olarak. Rocky yaklaşık 1,5 yıldır tanıyorum, biliyorum. Yani 10 aydır haşır neşiriz Rocky ile. Dediğim gibi yemek yiyeceği zaman geliyor, yemek yediriyoruz. Ondan sonra sabahları saat sabah geldiğim zaman 8'de, 7'de geliyor, yanaşıyor, bizi kokluyor. Yemek zaman veriyor ama daha çok Rocky uyuyor ya. <laughs> Ben
Daha önce ben üst kapılardaydım. Oradayken de Rocky'yi çok seviyordum ama yaklaşık 8-9 aydır buradayım. Ve Rocky ile diyalogumuz çok iyi. Rocky hakikaten benim sözümü dinler ve ben de Rocky'yi çok seviyorum. Her sabah onu mesela küçük bir tarağı var, tüylerini tararım. Her sabah sevme seansları yaparız onunla. Bu anlamda Rocky ile aramız çok iyi. Ama Rocky biraz huysuz ve aksi bir köpek. Birileri kızdırdığında alıp başını giden, birkaç saat gelmeyen bir köpek.
Ben hayvanların yeryüzünde Allah'ın eşsiz kulları olduğuna inanıyorum ve böyle bir ayet de var zaten ve onlara bizim sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum ve bu yüzden de en yakınımız Rocky olduğu için ben ona elimden geleni, yapabildiğimin en iyisini yapmaya çalışıyorum.
Okulun böyle bir köpeğe sahip çıkıp onun heykelini dikmesini nasıl buluyorsunuz?
Güzel bir şey bence. Sonuçta insanlara hayvan sevgisini aşılıyorlar, hayvanları koruyorlar. Bence önemli şeyler bunlar. Hayvan hakları da insan hakları kadar önemli bence.
Ya aslında bu her türlü hayvan için yapılması gereken bir şey. Yani kedi, köpek, her türlü hayvan için yapılması gereken, özellikle soğuk havalar sıcak fark etmez gerçi bu.
Rocky'nin heykelinin yapılmasının öncülerinden olan okulumuzun öğretim görevlisi Profesör Veysel Güney ile küçük bir sohbet gerçekleştirdik. Ondan Rocky'yi öğrendik.
Mütevelli Heyeti Başkanımız beni çağırdı ve Rocky'nin heykelinin yapılmasını arzu ettiğini, kampüste kalıcı bir anı olarak sürekliliğini sağlamak istediğini bana iletti. Bu kampüsün koruyuculuğunu üstlendiğini, kampüsü benimsediğini her şeyiyle kampüsün sorumluları ve yöneticilerinden daha da dikkatlice, sanki daha da bilinçli bir şekilde sahiplendiğini ve koruma görevini üstlendiğini bana aktardı başkanımız. Heykeli yapan kişi Profesör Remzi Savaş'tır. Şimdi Rocky'ye dikkat ederseniz heykelde böyle bir yalınlık var. Rocky de öyle. Bir samimiyet var. Öyle bir böbürlenme yok. Üstten atma yok. Mütevazi, kendi halinde ama sağlam, numarasız, gösterişsiz, içten ama sağlam bir şeyi var. Sanatçısı da bunu böyle algıladı ve öyle biçimlendirdi diye düşünüyoruz.
Bu bölümümüzde Rocky'nin gözünden üniversitemizi, bizim gözümüzden Rocky'yi gördük. Kampüs hikayelerinin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere.